Merhaba, bugünkü konumuz biraz ilginç. Aynen sizden geldiği şekliyle soruyu aktarayım. Tüp mide ameliyatı olanlar saatli bomba gibi ortalarda geziyorlar mı? Yani ameliyatı oldunuz, böyle bir saatli bomba gibi ne zaman patlayacağınız belli değil. Her an başınıza bir şey gelebilir. Başına bir şey gelmeyenler şanslı ama gelenler de zaten bekleniyordu gibi bir düşünce var ve eminim ki size de ameliyat olmaya karar verdiniz diye veya karar vermeye çalıştınız diye etrafınızdaki insanlar bu tarz şeyler söylüyorlardır. Ki biliyoruz zaten mahalle baskısının belki de en güncel, en aktif çalıştığı şeylerden birisi de bu bizim yaptığımız obezite ameliyatları. Tüp mide diye belirtiyoruz ama işte obezite ameliyatı deyince işin içinde gastrik bypass var, tüp mide var, başka ameliyatlar da var. Şimdi obezite ameliyatı olan bir insan, kabaca tüp mide diye tarif ettiğimiz ameliyat grubu, insanlar ameliyat olduktan sonra her an başlarına bir şey gelebilecek bir pozisyonda mı oluyorlar? Cevabı kısaca söyleyeyim, hayır. Hatta burada hemen ekleyeyim, bazen böyle çok uzamış falan diyorlar izleyenler artık yorumlarda. Ya cevap şu arkadaşlar, burada amacımız evet ya da hayır değil. Evet ya da hayırla bunların hepsine çok net cevaplar verebiliriz ama burayı izleyen insanlar böyle zaten kafaları karışmış insanlar. Birçok yerden kimisinin işte maddi motivasyonları, ticari motivasyonlarla, onunla bununla böyle uyduruk saçma bilgilerle dolmuş ama kafalarında olayı oturtamayan insanlar. Ve ben de bu insanlara herhangi bir filtre koymadan doğruları olabildiğince gerçek, olabildiğince acı bile olsa tam tamına vermeye çalışıyorum. O sebeple biraz uzun uzun anlatıyor olabilirim, kusura bakmayın. Ama gerçekten burayı bilgilenmek için izleyen insanların hakikaten buna ihtiyacı oluyor. Yani onların istekleri üzerine böyle anlatıyorum. Şimdi gelelim konuya. Obezite ameliyatı oldunuz, böyle saatli bir bomba mısınız? Hayır, değilsiniz. Öncelikle gelin işin geçmişine bakalım. Mide ameliyatı olmak böyle sizi çok mu acayip bir riskli pozisyona sokar? Hayır, sokmaz. Çünkü mide ameliyatları yüzyıllardır yapılıyor. Tüp mide dediğiniz ameliyat, gastrik bypass dediğiniz ameliyat onlarca yıldır yapılıyor. Sırf ben bile bu ameliyatlardan 7000'e geliyor neredeyse, yani 6000'i geçti. Ben bile o sayıda yaptım. 13 yıldır sadece bu işi yapıyorum neredeyse. Bu ameliyatlar sizi böyle bir pozisyona sokmuyor. Size bu bilgiyi veren insanlar oradan buradan duymuş oluyorlar. Netliğini bilmiyorlar. Onlar da başka bir yerden duymuş oluyorlar. Onlar da başka birinden duymuş oluyorlar. Ama sonuçta ortada size bunu diyen insanlar olmakla beraber bu ameliyatı 12 sene önce olmuş, tüh ya keşke daha önce olsaydım diyen insan sayısı çok daha fazla. Evet, ameliyatlar sizi öyle acayip riskli, problematik bir noktaya getirmiyor. Merak etmeyin. Ameliyat ne yapıyor? Kilo vermenizi sağlıyor. Şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, kolesterol, karaciğer yağlanması, uyku apnesi gibi problemlerinizi tedavi ediyor. Sizi böyle ilk bakışta görebildiğimiz kadarıyla gençleştirebiliyor. Çünkü o kilonun yükü gidiyor, ek hastalıkların problemleri gidiyor. Uyku kaliteniz bir anda artmaya başlıyor, horlama geçiyor. Yani ameliyat aslında çok çok güzel şeyler yapıyor. Öyle sizi bir bomba gibi etrafa salmıyor. Merak etmeyin, ameliyatın sonuçları uygun kişiye uygun şekilde yapıldığı zaman mükemmel. İşte bizim buradaki amacımız da kim uygun kişidir, uygun şekil nasıldır, nasıl yapılmalıdır bunu anlamanızı sağlamak ve bununla ilgili olarak da kanalda birçok video var ve bu videoların ilham kaynağı da tamamen sizin sorularınız. Yine aklınıza takılanları lütfen bize iletin. Ben de size bunlarla ilgili video çekmeye çalışayım. Kendinize iyi bakın. Videoya devam ediyoruz. Görüşmek üzere.